Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta saklambaç oynuyoruz. Annem de oyunun hediyem olarak bana 80 Robux aldı. Ona buradan çok teşekkür ediyorum.
Birazdan oyun bittikten sonra
Ne
hediye Robux'la bir tane kostüm alacağız burada.
Aynen.
Siz de görebileceksiniz.
Aynen. Efsane arkadaşlar. Çok güzel.
Çok güzel bir kostüm alacağız.
Oh görünmezlik. Oh. Oh. Süper hero.
Evet.
Süper hero ayakkabılarını aldım.
İyi, evet. İyi fikir. Gibi gibi bitirici. Gibi gibi.
Ah, ah. Yere düştüm.
Değil mi? Orada bir görünmezlik pelerini var. Arkanda.
Kardeşim sen mi yakalansın? Herkes benden kaçıyor.
Evet.
Bakın. Allah abi bak tam nerede? <laughs> Yakalayan orada geziyordu.
Düştü mü?
Hı hı.
Dikkatli ol, düşme yoksa be olursun.
Hı hı, olmam.
Olursun.
Arkadaşlar petim güzel mi? Bunu parayla aldım buradaki.
Neden para harcıyorsun? Tekrar sana bir şey arkadaşlar.
10 tane param oldu arkadaşlar. Ah, ah, geliyor. Ah, çok.
Görünmezlik pelerini.
<laughs>
Arkadaşlar öldük. Neyse arkadaşlar. Lobiye dönelim ve kostümü alalım.
Aynen arkadaşlar. Şimdi girdik. Çok güzel he.
Bunu alacağız. Gördüğünüz gibi böyle bir kostüm. Döndürelim böyle. Gördüğünüz gibi alıyoruz. 75 Robux'a buy now diyoruz. Alın şimdi diyoruz. Aldık.
Bunu giyelim. Of! Arkadaşlar yakıyor mu? Ama 80 Robux'um vardı, 5 Robux'um kaldı.
Neyse arkadaşlar, güzel bir kostüm. Değil mi? Annemize buradan çok teşekkür ediyoruz değil mi?
Aynen. <laughs> Ay bak adama.
Kardeşim. <laughs>
Bakalım.
Arkadaşlarız yani. Pro olduğunuzu düşünüyorsanız like atmayı unutmayın.
Üçüncü olmuşum.
Kendinize iyi bakmanıza da gerek yok yani. Korona var.
Aynen. Ama yakında koronada herkes dışarıya çıkabilecek.
Superhero. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum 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 dum.
Arkadaşlar aklımda aslında ben bunu alacaktım. Aa, abi bak bu çok ucuzmuş.
Neyse.
Şu 70. Ha, bunu alsaydım bari.
Bence şey daha güzeldi o. Neyse. Güzel değil mi en azından?
Kalışıma. Aa.
Sevdin mi kostümü?
Hı hı. %100 ben oldum.
Evet. Onlar kaçacak, biz kovalayacağız.
Önümde başlamayın he. 8 kişi. Hop! Kardeş sen gittin. Biri yakaladım. Ne haber? Ne haber? Seni yakalayayım ilk önce bir. Hoppala sen de gittin, sen de, sen de, sen de. Oh, iki tane yakaladım. İki tane yakaladım. Üç tane sonra kadar yakaladım.
Evet.
Ay, hoppala sen gittin. Adam öldü. Şimdi hızlı bir gidelim. Hero. Allah. Aa, oh. O adamdan çok mu kasıyor? Yuppi. Oh. Değdim. Spiro'ya bir tane de pelerin yakışır.
Evet hadi hadi. Yakala adamları.
Ah. Arkadaşlar oyun çok kasıyor.
Andan bırakın candan iste babandan belki de bir gün. <laughs> Hapşırırsın belki de kandan. Evet arkadaşlar, yakalayamadık.
Ha bak, bu senin karakter değil mi?
Ha, benziyor da.
De. Ya o senin karakterdi.
Oynasın andan andan andan, oynasın andan bırakın candan iste babandan belki de bir gün. Olur istediğin andan belki andan andan andan. Oynasın andan bırakın candan iste babandan belki de bir gün. Olur istediğin babandan.
Oh, petim de görünmez.
Evet.
Abi bu nasıl beni görüyor?
Görmüyor, kaçıyor sadece öyle. Ne?
Çocuk öldü. Ama hiç saniye bitmedi. He. Daha 6 kişi yakaladım. Aa, kazandım. Kazandım. Arkadaşlar ama burada birisi var ya. Burada proların prosu var.
Burada proların prosu pandaya gel var yo.
Arkadaşlar kanalıma like atın. Like'ları bekliyorum.
Abone olun ve bildirimleri açın, unutmayın. Yani yapmayı unutmayın.
Bir acıktım var ya, bir çok acıktım. Oh. Çok yemeyiz.
Superhero.
Arkadaşlar çok yemeyelim. Ah. Hadi olmayayım be. Oh. Sıyırdı sıyırdı. Bu proların prosu.
Allah çok korkuyorum he. Evin için evin. Petime bak. Arızalanmış bir tane petim var. Evet be. Bir dinlenelim be. Bir üst kata çıkalım, şurada bir yatalım be. Piş. Pencereden zaten. Ah!
Hadi dikkat et nerede olduğuna. Seni fark edebilir.
Ranzaya çıktım. Yok, çıkamamış. Bir çocuk vardı yanından bir sıyırdı ama ölmedim. Bir paraya daldım. Yakalayan hala kutusunda.
Ay galiba.
Arkadaşlar video buraya kadardı.
Şaka yapıyoruz arkadaşlar ya.
Arkadaşlar video buraya kadardı. Arkadaşlar video buraya kadar. Videoma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bay bay. İzlemeyi.